Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün benim doğum günüm. Onların hazırlıklarını yapıyoruz. Ben sabah kalktım. İşte buraları düzelttim. Buraları düzelttim. Şimdi yediyi şişiriyorum. yedi çünkü yedi yaşına giriyorum. Üfleyelim. Bugün doğum günü hazırlıklarımı ben yapacağım. Hadi o zaman bunu şişirip gelelim. Arkadaşlar bunu şişirmek ne kadar da zormuş ya. Şişire şişire bir hal oldum. Ama gerçekten çok güzel bir şey. Hadi bunu bırakalım. Öbürlerine geçelim. Arkadaşlar şimdi mısır patlatacağız. Mısır patlaklarımız için böyle on tane mısır kaplarımız var. Şimdi bunları yapıp onları da yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar burada tamı tamına dokuz tane yaptık. İçinden dediğim gibi on tane çıkıyordu. Ee, en sonuncusunu da sizlerle birlikte yapmak istedim. Şurada bir tane delik var. Onu indiriyoruz. Şurayı çok az yapıyoruz kırılmayacak şekilde. Pıtlasa da pıtlamasa da içine girmesi lazım. Aynı tarafı da yapıyoruz. Tamam. Tamam. Bak bu pıtladı, bu pıtla. Ay, bu pıtlamadı, bu pıtladı. Şimdi hemen şunu da şöyle düzeltelim. Şimdi o kalan şeyi de şu ucu yaptık mı hazır. Bunu da buraya koydum. Dökelim. Bantı varmış, görmüyorum. Açtım. Bakın. Tamam. Hepsini dökeyim. Evet arkadaşlar, burada da iyi ki doğdun yazımız var. Şimdi bu ipe düzgünce geçirmemiz lazım ama ilk iyiye geçireceğim. O zaman bunları da yapıp hemen gelelim. Arkadaşlar biz şimdi bura, buraları yaptık. Markete gittik, bir sürü şeyler aldık. Ve biraz sonra da balon şişireceğiz. Bakın bir sürü abur cubur aldık. Bence çok güzel. Bunları da şey yapacağız. Şimdi bakın burada da bir sürü abur cubur falan var. Lollipop falan filan. Bu abur cuburlarımız var. Gene dayanamadık doğum günü olduğu için. Şimdi e, konfetimiz var. Bakın şuraya.
Evet arkadaşlar, burada böyle oldu. Balonumuzu da yapıştırdık. Siz olsaydınız nasıl bir şey olurdu? Aşağıdaki yorumlara yazmayı unutmayın. <laughs> Balon şişirmeye çalışıyoruz. İşte böyle komik anlar yaşıyoruz. <laughs> Balon şişirirken hallerimiz, komik hallerimiz. O zaman şişirip
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
dediğim gibi hadi bunları da şişirip gelelim. Arkadaşlar çok komik bir balon daha bulduk. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Bakın aslında buranın bu, böyle bir şey hiçbir şey andırmıyor ama bakın.
<laughs> Çok komik bir balon.
Arkadaşlar siz de mi buradaydınız? Biz balonları şişirdik. Çok az da oynamak istedim. Oyun oynayalım. Hadi gelin pastamızı hazırlayalım. Bakın şurada e, size çok az tanıtayım. Buralarda balonlarımız var. LOL de bize merhaba diyor bu arada. Burada işte e, şeylerimiz falan var. Kekspör falan, eti puf. Bunun adını pek bilmiyorum. <laughs> Çikolatalı eti puf gibi bir şey. Burada bir sürü cipslerimiz var. Burada Coco Star, Albeni, çikolatalı gofret ve Metro var. Burada lollipoplarımız var, çikolatalarımız var. Hadi gelin pastamıza geçelim. Bu arada konseptim nasıl? Hadi gelin geçelim. Bu arada size şurayı da hemen göstermek istiyorum. Bu anneannemin hediyesi, bu babanın, bu da annemin. Acaba neler aldı onu da sizlerle göreceğiz. Hadi gelin pastayı hazırlayalım. Arkadaşlar şimdi dünden hazırladığımız pastayı göstermek istiyorum. Şimdi şeker hamuruyla açacağım. Arkadaşlar biz yıldız yapmayı planlıyorduk ama e, yıldızımız kaybolmuş. O yüzden kalpli yapmayı planladık. Hamurcuyum ben. Çiğ köfte yapacağım arkadaşlar. İster misin? Arkadaşlar biz böyle böyle şekiller çıkartıyoruz. Bakın e, çöp şişlere takacağız böyle. İşte bunun gibi bir görüntüsü olacak. Bas, e, şey yaparken çok bastırmıyoruz ama kalıplı yaparken çok bastırıyoruz. Çünkü o zaman çıkmayabiliyor.
Hı hı.
Ben de bir kere o O zaman ben bunları yapıp size pastanın en son halini göstereyim. Arkadaşlar Yunus abim şimdi kremayı sürüyor. Çok az daha aldı da. Şurada da gördüğünüz gibi birkaç tane yaptım.
Dağınık pasta mı yapıyoruz Yunus?
Evet, biraz öyle olacak.
Nasıl evet ya?
Dağınık pasta olmaz. Benim pastam dağınık olamaz.
Alman pastası.
Pastacı şefimiz.
Pöfür pöfür sesler geliyor, tıraş köpüğü gibi. İzlemek çok keyifli. Evet arkadaşlar, biz şimdi pastanın kremasını hallettik. Zaten hazırdı ama çok az dağılmıştı. <laughs> Onları zar zorla yapmaya çalıştık. E, ve en sonunda yaptık. Şimdi sosuna geçiyoruz. Çilekli sos çok çok güzel bence.
Aslında orman meyveli.
Orman meyveli mi çilek mi? <laughs> Anne damlattın, ne yaptın?
Şimdi bu şöyle olacak anneciğim. Kenarlardan ufak ufak dökülecek.
Tam ortasına da şöyle.
Tam istediğim pasta.
Ortasına da gelecek yine böyle.
Evet.
Tam istediğim pasta.
Hop. Aka aka.
Bak böyle yanlardan akıyor.
Ama şurada birikti anne.
O birikecek zaten. Bir şey olmaz.
Onları en son bakacağız anneciğim. Evet. Yorumunu alayım Miraycığım. Beğendin mi?
Bayıldım. Tam hayalimdeki pasta.
Gerçekten mi? Çok mutlu oldum.
Söyleyemedim size. <laughs> Üzülürsünüz diye, yapamazsınız.
<laughs> Niye? Senin umudun yok muydu benden? Hoş duruyor ha?
Çok hoş duruyor babacığım, değil mi?
Üstüne bir de marshmallow koyar mıyız?
Bakar mısın?
Ay.
Ne yaptın?
Elime krema geldi.
Süper duruyor. O zaman şimdi süslemelerimizi yapalım.
Kolundan al.
Evet. Gelirim.
Gelelim.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar son dokunuşları yapıyoruz. Ay yaptık. Şimdi en son dokunuşlara geçtik. Minik minik şeyler. Bakın pastaya. Çok az zorlayıcı <laughs> oldu ama.
Evet. Evet.
Bırak bakalım. Bırak. Niye elinden düşmüyorlar?
Babacığım ne kadar güzel bıraktın ya. Süpersin gerçekten. Hadi bakalım.
Videonun sonu böyle olmamalıydı.
Halay çekiyorlar.
Onlar bizden daha ağır.
Baba öyle neden çekiyorsun?
Miray. Miray.
Abi
Hadi bakalım.
Hadi pastaya.
Pastaya.
Hadi geçin siz de. Dileğinizi tutun.
Ben tutacağım dur.
Allah kabul etsin babacığım.
Ne cevap ben? Açınca.
Diledim.
Diledin mi?
Ben bir daha yakayım o zaman. Ben görmedim nasıl üflediğini.
Telefon, kimin telefonundan açıldı bu?
O zaman ben aynısını diliyorum gene.
Yok, kendi şeyi.
Açıyor mu?
Kendi mi? Yok şey.
Dileyebilirsin istediğini.
Gözüm açık mı?
Yabancı bir şarkı aç oynasınlar dedim.
He, Bokana go diyorsun yeter.
Hı.
Hadi, hadi git bak şimdi hareketli şarkı geliyor. Pop müzik geliyor.
Ben di ben dileğim.
Çok seviyorum, biliyorum da.
Ben, ben Michael Jackson'ım.
Hmm.
Şuradan ayrı şu çek.
Hadi. Bir.
Ne yapıyorsun?
Diledim. Diledim önce.
Bir, iki, üç.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar, iyi seneler.
Diler.
Hadi bakalım bir dans edin.
Hadi.
Ale ale ale.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben etmek
Üflerken size çekelim mi? Birlikte.
Yok. Çocuklar. Gençler siz arkanızı dönün şimdi. Siz bekarsınız evrimle.
Yapacak bak şimdi.
Patlatacak mısın?
Şey gelecek. Annesi yaptı.
Annem. Bir bakabilir miyim?
Babacım Çınar getiriyor şimdi hediyeni.
Ben, ben de şuraya koyayım.
Ha, sen oraya diz.
Hani ben bana yok.
Hayır, bu da benim hediyem.
Hani bana yok.
Efendim Çınar, duyamadık.
Ben çam sakızı çoban anlar.
Bir dakika. Vay kardeşim benim. Sağ olasın.
Bunlar düşüyor.
Kesene bereket.
Evet. Peki anneannen yolladı.
Hadi hadi.
Anlamadım ne dediğini.
Ay, ay, ay sen.
Mükemmel.
Anlamıyorum.
Anneannen yolladı. Anneannen.
Anneannen yollamış. Biliyorum.
Evet.
Sonra koyayım.
Ben bunu okuyabilir miyim?
Çınar ver ben okuyayım. Nereye okuyacağım?
Hatta okuma aç.
Tamam ben okuyayım.
Tipe bak tipe.
Seni kanala koyacağım oğlum.
Anne ben başlayayım. Anne ben açayım mı?
Aç hadi bakalım.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Ar- ay, Çınar ve Aras da var. Şimdi hediyeleri açıyorum. Biz bunları da üfledik.
Aç bak.
Bu babamın hediyesi.
Ben bunu çok... Çınar'cığım.
Çınar ne yapıyor?
Bunu şöyle mi?
Yırtarak açıyorum.
Başka bir yol yok muydu? Vardı ya. Manyak. Bu ne bakayım?
Bu. O ne? O ne ya? Bilmiyorum. Çok teşekkür ederim.
Mutlu oldun mu?
Evet.
Bu ne ya?
Başka bir şey mi sandın önce?
Bak bu çok büyük küçük bir şey.
Ha dedim.
Bu babamın.
He?
Ay annemin.
Biraz sanki başka bir şey sanmış gibi oldun sanki.
Yok.
İyi tamam.
E yeme. İkisi de aynı boyutta ya.
Önemli olan zaten düşünmek baba.
Kayar mısın?
Ya bir çekilin ya. Gene onlar onların
Efe Efe Efe, Çınar, Çınar Efe.
Ay. Şunlar. Efe iyi misiniz?
İkiniz de çıkıyorsunuz zaten. İkiniz de çıkıyorsunuz. Ha ikiniz de.
Aa.
Aman tanrım burada Efe öf Efe harika vuruşlar.
Canlı yayında kavga çıktı. Reytingler artıyor. Aman tanrım.
Aa.
Stüdyo karıştı.
Ne için kavga ediyorlar?
Evet.
Çınar.
Ne oldu?
Çok teşekkür ederim.
Çok, çok mu mutlu oldun?
Hiç olmayan bir hediye aldın Miray'a.
Evet, hiç olmayan bir.
O ne ya?
Aa, güzel, harika.
Hiç olmayan bir hediye.
Beğendin mi?
Evet, çok teşekkür ederim.
Baban verdi bu fikri. Bence babana da teşekkür etmeli.
O zaman çok teşekkür ederim.
İkinci.
Güle güle oyna bebeğim.
Abi bu da benim hediyem.
Evet. Çınar'ınkini ne yapıyor böyle özel sona mı saklıyor ne?
Yılbaşı karlarla dolu. Neyse.
Ben bunu kaplatamadım.
Çınar biliyor musun o okulda şey vardı.
Ya kap, güzel kaplanmış.
E, kar yağmıştı.
Ver
Okula mı?
Kaçırmıştım. Kuzenim var diye.
Ben mi?
Geçen hafta kar yağdı ya Çınar. Okulda oynamışlar herhalde. Sen de aşağıda mı oynadın?
Anne baktığımız ayakkabı.
Nasıl? Seni beğendin mi?
Anne baktığımız ayakkabı.
Çınar hissetmiş demek ki.
Nasıl? Onun numarası yoktu, biz alamadık.
Hissetmiş demek ki. Woo! Şu geçen fotoğrafını gönderdiğiniz ayakkabı değil mi bu?
Evet.
Evet. Bir de bunun krem rengisi vardı ama Miray siyahını çok beğenmişti.
Ben de siyahını çok beğendim.
Çınar çok teşekkür ederiz.
Miray inanamıyorum.
Bir, o zaman bir Çınar'ı öp
Denemek.
Deneyebilirsin. Önce bir teşekkür için öp bence Aras'la Çınar'ı.
bakalım be. Bir Çınar'ı bir öp, bir teşekkür.
Açın filmini aç
Hadi hadi.
Hadi bakalım.
filmini.
Hadi bakalım.
İstemiyorum.
Hadi kalk.
Hadi anneciğim.
Hadi babişkom.
Öp anne, öp, öp Aras'ım.
Madagaskar oldu.
E, Aras hadi bir sarıl.
Hadi sarılın. Ay ne güzel
Aferin.
Tamam sadece sarılırsa o kadar.
kutlaması.
Aferin size.
Çınar teşekkür ederiz.
Çınar, bir de sen sana teşekkür
Geçer mi Miray?
Doğum günü kutlu olsun.
Eyvallah. Eyvallah. <laughs>
Çok teşekkür ederiz. Çok mutlu olduk.
Var oğlum.
Miray hemen denemek istedi baksana.
Eyvallah ne demek.
Eyvallah Bilmiyor çocuk.
Hemen denemek istedi hemen. Hemen çok mutlu oldu demek ki. Çok mu beğenmişti bunu?
Ha ben.
Hmm, teşekkür ederiz.
Güle güle giysin. Sağlık.
Wow. <laughs> Tam oturdu.
Bakacaksın.
Çok mutlu oldu ya. <laughs> Tam oturdu diyor.
Ama şey Miray giydiğinde bunu şey diye düşünmüştü. İçi yumuşacık, ayağında böyle yumuş yumuş anne diye.
Ben de çok beğendim. Anne inşallah doğum gününde de bana bir ayakkabı alırsın. Sana ayakkabı mı? Al, almıştım zaten. Yeni aldım. Anne kıyafet bana bir ayakkabı.
Aman ha düşme.
Miray çok havalı durdu ya.
Gerçekten bayıldım ha.
Güle güle giy. Çok şık olmalısın.
Ama güle güle giy. Çok güzel.
Ama bunu önceden yok muydu?
Beğendin mi kuşum? Bunun önceden yok muydu bu?
Miray'ın yok, bundan yoktu. Anneciğim Serhat amcana da bir teşekkür et ya. O da çalışıyor, bir şey yapıyor.
Gel bir tane öpücük alayım sana.
<laughs> O da bir emek veriyor sonuçta.
Oo. Oo, çiçek gibi oldun maşallah sana.
Abi bir tane gönder ne olur.
Şimdi anneanneme de...
Gel o ipini.
Boş ver, telefonu. Şey ne durumda?
Bu ne ara açılmış ya?
Fırındaki yemek? Altı.
Anneciğim etiket tutmamış.
on beş.
O ne ki? Anne.
Ben, ben bunu okul için aldım.
O ne?
Anne bu ne?
Bir bak bakayım o ne?
Kıyafet. Kıyafet.
Kotondan olunca kıyafet
Ay çok güzel.
Yumuşak.
Yumuşacık. Yumuşacık ya, gördün mü?
Yumuşacık ya bu.
Benden iki yüz liralık kart.
Ellesene bir, ellesene.
Çok yumuşak.
Evet. iki yüz lira.
Aras ellesene biraz daha.
Ne kadarlık bu?
Bilmiyorum babacığım.
Ya senin telefonunda var, git bunu sor.
Aa. Ya. Anneannen de bunu yollamış bebeğim.
Çok güzel. Güle güle Ben bunu çok merak ettim.
Bir tuz oldu ya.
Hani böyle liseye yollasın gidecek gibi değil mi?
Anneanneciğim çok teşekkür ederim. Çok sevdim.